Hepinize merhaba. Yeni gün yeni oyuna hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün kaleci oyunu oynayacağız. Çok iyi kaleci oyunu. Bayağı iyi. Çok like gelirse serisini çekeceğim. Grafikleri olsun, güzelliği olsun, şekerliği olsun. Bayağı iyi. Ben de bunu oynayalım dedim. Haydi o zaman oyunumuza geçelim. Haydi o zaman oyunumuza geçelim. Play diyoruz. Oyun çok güzel, onu söyleyeyim. Bayağı iyi, bayağı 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 iyi oyunumuz. Oyun çok iyi. Ha, reklam geldi, Allah kahretmesin. Tamam tamam. Haydi o zaman ciddileşelim. En son eski videolarımıza bakmıştık. Onu da izlemediyseniz aşağıdan izleyebilirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hero find number. Bu bizim numaramızmış bir. Zaten kalecilerin hepsi bir numara oluyor. O zaman biz de bir diyelim. Please your alan. Tamam ablacım. Aha. Diyor ki hangi takımı seçiyorsun? Şu aşağılara bakalım. Aşağılarda biz bir Paris'i seçelim abi. Biz Paris'i seçtik. Bunlar formalar diyor. İstediğini giyebilirsin diyor. Haydi o zaman kendimizi ayarlayalım. Kendimiz böyle seksi seksi cool bir şey olmalı. Benim gibi. Cool bir şey. Cool bu var. Tamam, bu olduk. Ama adımıza girmedik birader. Adımıza girelim. Adım Osman. Osman Baba yazalım. Osman Baba. Osman Baba. Herkes beni baba olarak bilecek takımda. Evet evet, çok güzel oldu bu. Herkes baba diyebilecek beni. Birader baba. Ba. Dur lan, yanlış yazdık. Baba yazamıyoruz. O zaman direkt Osman diyelim. Tam Osman dedik. Kıyafetlerimiz şu olsun. Daha güzel gözüküyor. Sevdim. Ha, bir de buralar varmış. Ama ben bunu sevdim acı. Haydi o zaman başlatalım oyunumuzu. Oyunumuz başlasın. Hadi bakalım. Şimdi birinci günde altınımızı alalım. Sezon 1'deyiz. Her maç çıktığımız zaman yeni şeyleri atlıyoruz. Antrenman varmış bugün. Antrenmana bakalım o zaman hemen. Oyun güzel. Vallahi güzel.
Şimdi bunlar bizim takım arkadaşlarımız. Nereye atıyorsun sen? Buraya atıyorsun. Oldu. Hadi bakayım. Tamam güzel, şu an güzel. Sen nereye atıyorsun? Ablacım bana sal. Tamam, çok iyi kaleciyiz. Tamam. Ha, yukarıda da gösterdiler var. Ona da bakıyoruz. Ve evet, devam ediyoruz. Reklam geldi. Ve bir tane paket aldık. Ne diyorsun kız? Kız sen bir şey deme. Hadi bakayım. Açalım bakalım, aç. Ne çıkıyor paketten? Oo, tamam tamam. Eşyalar, paralar çıkıyor herhalde. Alalım alalım alalım. Tamam. Şu üstü çok sevdim ha. Vallahi üstü çok sevdiğim. Tam Paris gibi. Şunu al abicim. Tamam birader. Bir de şunu al. Onu da aldık. Tamam, eyvallah. Eyvallah, çok iyiyiz. Tamam. Şimdi yok. Şimdi değil lan. Hayır, istemiyorum. Şimdi bir tane daha antrenmanımız varmış. İkilik basıyoruz. Haydi o zaman. Gidelim bakalım. Nasıl bir şey? Adam şut çekiyor. Gördüm. Göremedim. Gördüm. Abi o tarafa gitmiyorsun ki. Ha. Anladım hacı, anladım, dur. Dur, anladım. Tamam, anladım. Tamam, çok iyi kurtarışlar. Osman Baba. Osman Baba yazamadık ama biz Osman Baba diyelim buna. Bu tarafa. Çok iyi, çok iyi, çok iyiyiz. Maçımız var mı birader? Maç. Maç vardır ya. Maç. Maç her zaman olur. Maçlara bakalım. Yok, daha maça var. Maça var. O zaman hemen bir antrenman yapalım. Her bölüm bir maç oynarız ya. Atamadı. Ay. Gidemedik. Şu tarafa git. Tamam, çok iyi. Çok iyisin. Aslansın, kaplansın dedik. Hadi be. Hadi be. 3'te 10 yapmamız gerekiyor. Şu tarafa. Olmadı. Bu tarafa gideceğim biliyorum. Perfect dedi. Aferin oğlum. Aferin Osman Baba. O da perfect dedi.
Bunlar bizim takım arkadaşlarımız. Ve ne kadar puan aldık. Tamam, çok iyiyiz. Amazing diyor beyler. Şuradan reklamı geç beyler. Reklama geçin. Tamam, çok iyiyiz şu an. Güzel gidiyoruz. Osman Baba iyi. Ve bir tane daha son antrenmanımız varmış. Sonra da maça gidiyoruz. Hadi bakalım. Son antrenmanımızı yapalım. Sonra bir maça gidelim. Penaltı bu. Penaltıları severiz. Şu tarafa gideceğim. Biliyorum. Ağır çekim. Amazing dedi. Çok iyiyiz şu an. Çok iyiyiz. Ama abicim hep aynı köşe olduğunda Osman Baba bilir yani. Bilir. Tamam, çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Şu an çok iyi gidiyoruz. Ve maça gidiyoruz arkadaşlar. Kimle yapıyoruz? Bilmiyorum ama biz Paris'iz, onu biliyorum. Haydi o zaman maça. Ve maçtayız. Yok la, bu biz değiliz ya. Allah kahretmesin. Ya ondan gol yenir mi abicim ya? Bak 1-0 gol yedik. Tamam, bizi alıyorlar, bizi alıyorlar. Adam atıyor. Kurtarabilecek miyiz? Alta gönderecek. Hadi be. Son saniyede kaçırdık he. Allah, son saniyede gitti top. Şu tarafa gidecek. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Tamam, tamam. İyiyiz. Maçı kaybettirmememiz lazım. Yine bir korner kurtarışları. Bir rövaşata. Alta gidecek ve hadi bakayım. Tamam, çok iyiyiz beyler. Biz bir gol atıyoruz. Çok iyi bir gol. 2-2. Hadi be oğlum, ne kayıyorsun? Penaltı. Penaltı yok ha. Serbest vuruş. Alta gidecek ve amazing. Ve bir tane daha gol atıyoruz. Sevince bakın. Bir tane daha güzel bir gol. Abicim serbest penaltı bu. Bu penaltı. Hadi kurtaralım. Şu tarafa gidecek. Kurtaramadık. Son saniyede kaçırdık ama geçtik bölümümüzü. 4-3 yendik. Hadi bakalım.
4-3 yendik. 4-3 yani. Oyun çok güzel ha. Oyun baya baya iyi. O zaman son bir antrenman daha yapalım. Çünkü video 10 dakika olsun istiyorum. Son bir antrenman. Atıyor. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Hızlandık mı? Hızlandık galiba. Çünkü çok güzel kurtarışlar. Good dedi. Hızlanmışız. Hadi bakalım. Yine her zamanki gibi Osman babamız kurtarıyor. Amazing dedi. Çok iyiyiz. Osman baba kurtardı. Perfect. Onu da kurtardık. Amazing. Tamam beyler. Tamam tamam. Çok iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla bu kaleci oyununu istiyorsanız like atıp abone olup beni sevindirebilirsiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.